Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar her yeri elektrodev yapmaya çalışacağız. Destem bu şekilde. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar. Dostlar maçımız başladı. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Tamam. Ve rakip değişik bir hamle yaptı. Hemen şöyle bir elektrodev. Yarasalar da atalım. Hemen elektrodevimi döndürmeye çalışıyorum. Ve elektrodevim döndü. Hemen tekrardan bir elektrodev. Şöyle bir buz ruhu. Rakip öfke attı bu arada. Yani onu alması için artık öfke attı. Tamam. O prensesi prensi alır. Şöyle bir şey, bu ruhları atalım. İskelet. Tamam, rakip iki tane attı bu arada. Biz de yarasalar atalım. Yarasalar atalım. Yesinler hepsi onu. Şöyle bir hemen elektro devimizi bastık. Şöyle bir yarasalar. Tekrardan elektro dev. Ve bayağı iyi bu arada. Rahatlatıcı resmen. Rahatlatıcı. Rahat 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 maç bitiriyoruz. Yani şu anda aşırı zevkli bu arada. Yani cidden bayağı güzel. Orada bir tane iskeletimiz de prensesi indirdi. İyi oyun diyelim. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bakalım rakibimiz neler yapabilecek. Rakibimiz umarım emoji spam yapmaz. Yani kapatmak zorunda bırakmaz inşallah. Şöyle bir elektro devle sol tarafa doğru çekmeye çalışacağım. Evet. <laughs> Elektro devle sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru çekiyoruz. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir ruh. Gördüğünüz gibi elektro dev oranın içinden geçti. Patakladı hepsini. Elektro dev kadar kanser bir kart yok ya. Rakip ağlıyor resmen. Yani bu sinir bozucu şeye ben de sinir ve sinir krizi geçirir resmen.
Tamam. Onu umarım hızlıca alır. Tamam, bir tane vurabildi. Arkadan atıp döngüye sokabiliriz rakibi. Yani iki x'e girmeyi bekliyorum biraz da. Arkadan attım elektro devimi. Aynamız da var. Aynalı da atabiliriz. Tamam. Hiçbir şey atmayacağım. Oraya alsınlar. Tamam, hemen sol taraftan da basalım. Bir de yarasalar. A gayret, alın orayı. Eyvah. O bizim için sıkıntı oldu. Baya kötü oldu bu arada. Şöyle bir de tomruk ve ruh. Şöyle bir is- iskeletlerle oradaki büyücüyü aldık. Fena sayılmaz. Şöyle bir ruh. Buz, ruh, buz ruhu. Ateş ruhu. Tamam. Fazla vurma. Tamam. Şöyle bir sol tarafa doğru elektro dev. Rakibin çarpması var. O yönden biraz sıkıntılıyız. Şöyle bir elektro dev. Hemen ruhlar dolduruyorum. Tamam. Ha gayret. Tekrardan bastım elektro devimizi. Şöyle bir tomruk. Ha gayret, alın o kuleyi. Bu arada ana kuleye gelmişler. Ve alamadık. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Başladı. Şöyle bir bol şans diyelim rakibimize. Umarım rakipte alev topu vardır. Başka kart yoktur. Yani çarpma gibi kartlar yoktur. Varsa bize sıkıntı çıkartabilir. İstemsizce ana kulesini açacak. Evet. Yani bu biraz bize kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Bizim hatamız. Şöyle bir elektro dev. Tamam. Hadi şöyle hızlıca indirelim onları. Ve bu arada bizim kartlarımızı indirmişler tüm. Yani yaşlı cadı tüm her şeyi bozdu. Yaşlı cadı biraz bize problem çıkartacak.
Bakalım rakibimizi alabilecek miyiz? Arkadan bir elektro dev atağına çıkasım var. Şöyle bir yarasalar. Ateş ruhu. Hemen ruh. Şöyle saldıralım biz de. Rakip tüm iksirini kullandı resmen. Tam o yarasaları öldürmeleri güzel oldu. Çünkü e, yaşlı cadı bize problem çıkartacaktı. Gayet iyi. Resmen elektro devi tankladılar. Rakip saldı mı acaba? Tam olarak bilmiyorum ama salmış olabilir. iki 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 x'e de giriyoruz yavaştan. Şöyle bir elektro dev daha. Arkasına iskeletler. Yani muhtemelen salmıştır. Ben olsam ben de salarım. Arkadan elektro ruh, buz ruhu, ateş ruh ve böylelikle bu güzel maçımızı yenmiş oluyoruz. Bir elektro dev daha. Ve maç değilseniz de like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.